Merhabalar, keyfimin hikayelerine hoş geldiniz. Keyfinizin hikayelerinden Yasemin. Merhaba arkadaşlar, Tolga. Rekabet konusunu konuşacağız. Ya. Şimdi bizden böyle bir toplumun, sistemin sürekli bir şeyler başarmamız bekleniyor. Bir yandan herkes bir şeyler başarmak istiyor. Etrafımızdaki insanlar özellikle kurumsal dünyada bir bir istem dışı... ...yani biz rekabetçi olmasak bile rekabet etmemiz gerektiği durumlarda bulabiliyoruz kendimize. Ve bence bu bizi beni bitirir şahsen. Yorar ve hani ne kadar yani rekabet etmek doğru mudur, iyi bir şey midir, bize iyi geliyor mu, iyi gelen tarafları var mı? Sen kesin rekabetin güzel taraflarını da bulursun bize. <laughs> Sen de beni var ya Şirin Baba'ya çevirdin yemin ediyorum. <laughs> ha, saçı da yok Şirin Baba olur bundan hesabı. Vallahi bak, Haksız mı ya? Yani haklısın aslında hiçbir şey tamamen siyah değil. Hep evet. seninle konuştuğumuz gibi. Şimdi şuradan başlayalım. Arkadaşlar rekabetin gerçekten manalı olduğu iki tane sebep vardır. Bunlar da dünyevidir. Bir hayatta kalmak iki üremek. Tamam. Bu ikisi dışında insanın rekabet duygusunu hiçbir şey harekete geçirmez. Üremek dediğinde bu arada benim erkek arkadaşım elimden aldı o kızı mahvedeceğim gibi bir şey de olabilir. Çünkü <laughs> Ola üreyecektim o adamdan. Aynen hiç fark etmez. Yani asla seçilen kadın olmak seçilen adam olmak hayatta kalabilmek ölmemek. Çünkü senin rekabette geride kalman aslında otomatik olarak senin hayatta kalabilmenle bağlantılı kaygı mekanizmandı. Tamam. Dolayısıyla sen diyorsun ki arkadaş ben bir şekilde rekabette önde olursam sistem beni korur ve kollar ve sistemin nimetlerinden faydalanırım. Seçilen gen olurum, üreyebilirim. Böylece çoğalabilirim, soyumu devam ettiririm. Aynı zamanda da hayatımı garanti altına almış olurum. Bakışın var. Şimdi sorun şu. Bu aslında çok mantıklı yani. Çok eski çağlara gidelim tamam mı? Mesela İki tane hayvanı bile düşündüğünde onlar da rekabet ediyorlar. Bir tane diyelim orada yenecek bir av hayvanı avlanmış. Ne yapıyor? İki tane çakal geliyor onun başına. Tamam mı? Ya da sırtlan. Birbirleri eti çekiştiriyorlar. Güçlü olan alıp eti evine götürüyor. Eti götürdüğü için çiftleşebiliyor. Çiftleşebildiği için soyu devam ediyor. Yani aslında tabiat rekabeti gen seçimi için kullanıyor arkadaşlar. Tamam. Gen seçimi için kullandığında da dedim ya üremeye ve hayatta kalmaya hizmet ediyor. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İnsandaki sorun şurada. Çiftleşmek ve hayatta kalmakla ilgili gereklilikleri o kadar çeşitlendirmiş durumdayız ki. Her şey bir rekabete dönüşüyor aslında. Yani sen gene bütün rekabetin altında bu mu var diyorsun? Evet. Hayatta İçtekinde kalmak var? üremek hepsi aynı. Hayatta kalmakta tabii para kazanacaksın falan filan falan hayatta kalacaksın gibi. Tabii şimdi şöyle e... Bizde ters çalışan şu, hayatta kalmayı minimal şartları sağlamak olarak görmüyoruz. Hayatta kalmayı diğerlenen önde olmak olarak görüyoruz çoğu zaman. Hı hı. Yani karnım doyuyor, okey barınabiliyorum, hayattayım demiyorsun. Ya başıma bir şey gelirse diyorsun, ya rekabetten geri düşersem, ya tek başıma kalırsam, ya dışlanırsam dediğin için... ...tedbir almak amacıyla sürekli olarak rekabetin ön saflarında yer almaya çalışıyorsun. Burada şöyle bir durum çıkıyor ortaya... Toplum da aslında tabiat gibi hareket ediyor. Biz seni hep doğa ve kültür diye kıyaslarız ya kültür burada doğayı taklit ediyor. Yani diyor ki arkadaş madem insan değil de insanlık soyu olarak bakarsak konuya diyor en iyiler kalsın. Atıyorum bir dönem eğer kılıç tokuşturuluyorsa en iyi kılıç kullananlar. Atıyorum para o gün güncel olansa en zengin olanlar. İşte iyi bir genetik aranıyorsa en fiziği düzgün olanlar burada olsun diyorsun. Eğer zaman zeka çayıysa Çayırsa ne demek, zeka çayıysa o zaman diyorsun ki en akıllı olanlar burada kalsın. Ne oluyor? Rekabetin şartları değişiyor fakat rekabet hala iki şeyi vaat ediyor. Hayatta kalmak ve üremek. Sistem seni bu rekabetin içine iterek iyileri vasatlardan ayırmaya çalışıyor. Ve bir şirket sendemi mi dedi ya kurum. Hı hı. Aslında vasattan daha üstü olanları çalışanı olarak konumlamak istiyor şirketin başarısı O zaman için. siz birbirinizi yiyin, elenin. Aynen. İyiler bana kalsın mı öyle ya. Ya o zaman iş yerindeki mobbing'ler falan falan aslında şirket sahiplerini çok da ilgilendirmiyor. İlgilendirmez, işine <laughs> gelir. Duydunuz mu? Orada sorun şu. Şirket İK'lar bunu <laughs> çözmekle ilgilenmiyor. Yani şimdi İK'lara laf etmeyeyim, canımızdır hani gidiyoruz şirketlere <laughs> <Evet>. ama <laughs> Doğru. şöyle bir şey var. Ee, günün sonunda iki tip adama ihtiyacım var şirkette işi yapacak olanlar işi yönetecek olanlar hı hı. işi yapacak olanların hepsi rekabeti kazanan adam olursa iş bitmez çünkü rekabet bitmez senin rekabeti kaybettiğine inanan ama hayatta kalma korkusuyla sadece birbirini yiyen büyük bir kalabalığa ihtiyacın var hani ya evet işte neyse maaşımızda yatıyor çok şükür oh be bu ayda prim aldım işte anladın mı servis de beni evin önünde bırakmıyor falan diye kavga çıkaran tayfa var ya o tayfayı genişlettiğinde o senin aslında gerçek iş gücün onlar işin büyük kısmını yapıyorlar. Diğer tarafta gerçek rekabet aslanla, kaplan, leoparla, panter arasında oluyor. Yani yönetim kadrosunda olurken alttakilerin bunlarla rekabeti yok. Kendi içlerinde rekabetleri var. Fakat burası geniş tutuluyor ve hayatta kalma korkusu hiçbir zaman ellerinden alınmıyor ki iş devam etsin. Yani bugün bir madenden maden çıkaracaksan, madende çalışan insanların en azından o işi kaybetmeme korkusuyla sabah oraya gelmesi lazım. Ama madeni işleten yönetici belki de atıyorum orada CEO'luk kapmaya çalışıyor başka birinden. O apayrı bir kavga. Yani anlayacağın rekabet iş hayatında şirkete başarıyı getirir. Bireye değil. İş hayatındayken. Peki Fulya'nın bir sorusu var. Kendimizi diğerleriyle hatta en yakınlarımızla kıyaslamak rekabete girmek ne kadar doğru diyor. Yani şirkette yaptığımız bir tarafı var ama arkadaşlarımıza Hı. çevremize yapıyoruz bunu. Var gene önde olmak istiyorsun. Seçilen olmak istiyorsun. Hikaye o seçilen olmak istediğinde arkadaş grubun seçen grup ya. Peki şunu söyleyeceğim. Bir de böyle sessiz duran bir tayfa var ya daha konuşmayan etmeyen hani böyle arkada duran daha gözlemci introvert diyebileceğim evet. diyebileceğin Hı. onlar da sessizce mi seçilen olmak istiyor peki? Tabii istiyor ama sorun şu bir kısmı o kadar kendine güvenmiyor ki seçim kavgasına girmeye korkuyor. Aslında kendine güvenmediğinden mi? Bir kısmı. Bir kısmı tamam. Bir kısmı da diyor ki bunlar birbirini bir yesin Tamam mı? Ben kendi güçlü olduğum alanlarla rekabete girerim diyor. Yani anlayacağın şu. İyiyi vasattan ayıran ama bunu senin iyiliğin için yapmayan bir makineden bahsediyoruz. Ama bu makinenin topluma, sisteme ve atıyorum insanlığa faydası var. İnsana faydası yok sadece. Hani doğal seleksiyon vardır ya tabiatta hı hı. da güçlü olan türler hayatta kalır. Rekabet bunun için lazımdır aslında. Ve rekabetin şartları çok genişliyor. Mesela... Kırk yaşlarına gelmiş bir erkeği düşünelim. İyi bir baba olmak, iyi bir eş olmak, iyi bir arkadaş, iyi bir çalışan, iyi bir evlat. Neyse artık iyi bir vatandaş. Bunların hepsini sağlaman demek bunların her biri için rekabet alanında mücadele etmen anlamına geliyor. Fakat sorun şu. Bu rekabetin senin iç dünyanla bir bağlantısı yoksa. Sen aslında kendine karşı ters şeyler yapmaya başlıyorsun. İç dünyana bir bağlantısı yoksa dediğin mesela bir tane bir, birini beğendin. Onu beğenen başkaları da var ama sen beğendiğini dillendir hani orada bir rekabet var aslında o kişiyi kapmak için evet. söylesen de söylemesen de. Evet. Ama iç dünyanla alakası yoksa dediğin şu mu? Ben aslında derinlerde bir yerde toplum sistem bana evlen, çocuk yap dediği için ona saldırıyor sam eğer. O zaman bana ters mi düşüyor? Daha ince düşün. Şöyle düşün. Sen diyelim balıksın. Koşu yarışına katılıyorsun. Senin bacakların bile yok. Yani sana rekabet sahanı annen, baban, öğretmenin, arkadaşın ya da patronun söylüyor mesela. Ya da toplum söylüyor. Söylediğimi örnek üzerinden versen. Söylediğin örnek üzerinden, Balık şöyle... üzerinden değil. De. <laughs> tamam peki. <laughs> şöyle gidelim. Sen mesela aslında çok fazla kariyer yapmak isteyen bir insan değilsin. Sakin bir ofiste kendi başına çalışmak istiyorsun. Ya da sen sanatla uğraşmak isteyen bir öğrencisin. Veya da çocuklarını büyütmek isteyen bir annesin. Veya da gerçekten işte bir adamı beğeniyorsun. Başka beğenenler de var. Yani daha böyle hani anladın mı? Ha, i̇lişki bazlı mı Evet. Diyorsun? Şöyle söyleyeyim. Birini beğeniyorsun. Başkaları da beğeniyor. Başkaları da beğeniyor. Orada konuşuyor. Herkesin adamı etkilemeye çalıştığı sahada adamı etkilemeye çalışınca rekabeti kaybediyorsun zaten anlatmaya çalıştım o. Hmm. Sen kendin etkili olduğun sahada adamı etkilemeye çalışabilirsin ancak. Örnek veriyorum diyelim çok güzel değilsin. Hmm. Daha güzel olmaya oynama. Diyelim çok eğlencelisin. Atıyorum çok bilgilisin, çok komiksin. Veyahut da çok geniş bir çevren var ya da adamın ilgi duyduğu bir alanda çok bilgin var. Birisi rujunu sürerken sen de öbür tarafta bu tarafa oyna. Okey, çok iyi. Yani boşu boşuna kendi güzel giyiniyimi, işte zayıflıyımla uğraşacağına kendi güzelliğini bul, onu parlat ve keşfet. Çünkü sen başkasının alanına girdiğin zaman Yasemin, sen o noktada karşındaki hedef kişiye de şu mesajı veriyorsun. Ben seninle bu alanda rekabete girdim. Evet. Halbuki sen o alanda sakatsın zaten. Balık evet. örneğini o yüzden veriyorum. Okay. Ama ne gerektiriyor bu? Kendini tanımayı gerektiriyor. Kendini bilmeyi gerektiriyor. Hı -hı. Kendini bilmeyen rekabet konusunu dışarıdan alıyor. Peki bir tane daha soru var. Neden partnerlerimizle rekabet ederken buluruz kendimize? Çok güzel. Partnerlerinle niye rekabet edersin? Bir onu düşünelim. Şimdi partnerin kim? Aslına bakarsan senin çok yakın temasla ve sık birlikte olduğun biri ya. Sen rekabeti bir nevi kendini onaylama mekanizması olarak kullanıyorsun partnerinle rekabete girdiğinde çünkü yanında gördüğün ve kendini ondan daha iyi olduğuna inandırabileceğin bir figür var. Bu mesela diyelim sevgilin, eşin vesaire. Ne yapıyorsun? Ben bu konuda ondan iyiyim diyorsun. Oradan edindiğin güveni başka şeyleri başarmak için kullanıyorsun. Yani insan ezebildiklerini ezerek ezilemez hale gelmeye çalışıyor. En yakınlarımızdakileri de bu konuda en kötü kullanırız. Mesela atıyorum narsis ilişkiler, işte eşlerini aşağılayanlar, iş yerinde çalışanlarını aşağılayanlar, okuldaki öğrencilerini aşağılayan öğretmenler. Bak ne var? Hep bir konumsal üstünlük hı hı. var. Bu üstünlükle sen o kişinin üstüne basıp kendini yukarı çıkarıyorsun. Çünkü rekabet iki tarafa bakan insan yaratır. Bir tanesi arkaya bakıp ne kadar öndeyim der. Bir arkasına bakmaz, hep ileri bakar. Hep ileri bakanlardan gerçek kaliteli insanlar çıkar arkaya bakıp en önde kalmaya çalışanlardan da hayret çıkar. Evet evet doğru. Üf. Çünkü adam der ki Adilik ben önde kalayım da. Evet evet. Heh. Şimdi bunun içinde partnerini niye kullanırsın? Dersin ki ben bu kadar maruz kaldığım birinden daha iyi olduğumu kendime gösterirsem bunu başkalarına da gösterebilirim diyerek kendine kendini ispatlarsın aslında. Çünkü dünyadaki en korkulacak insan korkak insandır. Senin çünkü yapamayacağı kendin... hiçbir şey yoktur. Bana. Tabii çünkü kendinle ilgili güvensizliğin o kadar büyük bir açlık ve susuzluk ki bunu gidermek için herkesi ve her şeyi kullanabiliyorsun. İff. İşte burada nereye geliyor? Rekabet sistemin daha verimli çalışması ve daha iyi bireylerden oluşması için gerekli bir şey olduğu halde birey kendi rekabet sahasını bilmiyorsa kaybedeceği savaşlara baştan giriyor. Ve burada hangi savaşlara gireceğimizi bize en çok söyleyen şeylerden biri sosyal medya. Diyor ki arkadaş diyor bak trend bu. Bunu takip et. Bu alanda bir rekabet var. İnsanlar artık böyle çalışanlar arıyor. Böyle öğrenci istiyor. Böyle sevgili istiyor. Babalık artık böyle bir şey diyor mesela tamam mı? Zengin olmanın emareleri şu arabayı almak, bu tekneye binmek, şuraya oturmak. Ne yapıyor sana? Burada rekabet et diyor. Fakat belki sen bunların bazılarında iyi bir rakip bile değilsin. Dolayısıyla sen ondan kafanı çevirip tek rakibim benim. Yarın benim kendimden daha iyi olmamdır gerçek rekabet dersen bir alanda çok üstat olabilirsin. Bak burası çok trik arkadaşlar. Kendi rekabet sahanızda o kadar iyi bir rakip olun, o kadar başarılı olmaya çalışın ki o sahada kazandığın maçın özgüveniyle insanlar senin eksiklerini kapatsın. Uf. Tevvali mi sorusu var? Kendi içimizdeki neyin görüntüsü, görüntüsüdür bu? İçimizde ne dışarı rekabet olarak yansır? İçimizdeki bir dediğim gibi içgüdü. Yani ilkel beyinden gelen üreme ve hayatta kalma bu zihinsel boyutu. Dolayısıyla herkeste var bu duygu. Herkeste var. Her hayvanda bile var. Evet. Fakat diğerine gelince ruh dünyamıza girersek de şu özdeğersizlik. Çünkü benim kendimi değerli hissetmek için kendim dışında bir yansıtacak aynaya ihtiyacım varsa, o aynaya önce güzel bir görüntü yansıtacağım ki kendimi göreceğim. Yani bu ne demek? Beğenileceğim, takdir edileceğim, sevileceğim, alkışlanacağım. Hangi konuda fark etmez? Çünkü değerli olmak. Peki bu tarafı olabilir. da herkeste var mı hemen hemen? Herkeste var. Herkeste var ama buna muhtaç olmak var, bundan hoşlanmak var. Arada ne demek farkı? Mesela hoşlanmak ne demek? Hayatın boyunca diyelim kendini kendine hiçbir sahada ispatlayamadın. Bak her sahada demiyorum. Hı hı. Ve hiçbir sahada i̇spatlayabildiğini doğal ispatlayabildiğini fark etmedin değil mi? Yani ispat Yani ya şöyle is... sen sen olup o konuda da başarılı olup insanlar ve kendin tarafından yeterince beğenilmedin diyelim. Tamam. Ya da o yönünü hiç fark etmedin. Hep kalıplara göre yaşadın. İçinde bir boşluk var. O boşluk ne? Değersizlik. Çünkü Değeri yansıtıp görememişsin. Peki şu olabilecek bir şey mi? Ben kendimi çok fazla beğendim ama insanlarda bir karşılık bulmadı. Bunu yerler mi? <gülüyor> <gülüyor> Yemezler değil mi? Çok iyi ya. Bu dediğin sonra olur. Bu dediğin diğerlerinin takdirine ihtiyaç duymadığın bir özgüven noktasında dediğin olabilir. Ama o zamana kadar zaten takdir görmüşsündür değil mi? Tamam. Ya bu çok basit. Mesela bir balta verdim eline senin. Diyorum ki şu ağacı kes. Şimdi balta var, ağaç var. Ne oldu? Referanslar oluştu. Yani elimde bir kriter var. Başarı kriterine ağacın kesilmesi. Kullanılan enstrüman Balta. Göstereceğim beceri ne? Atıyorum şey. Ormancılık ya da atıyorum işte ağacı kesme becerisi. Ağaca vurduğun anda rekabet başlıyor. Tamam bir kere senin iç dünyanla başlıyor. Acaba kesebilecek miyim? Kaç kere de keseceğim? Baltayı tutabiliyor muyum? Vesaire. Sen o ağacı kestiğinde hemen etrafın tepkisine bakıyorsun. Mesela çocuklar da yapar bunu. Bravo ya üç kere de kestin dediğinde artık referans noktan da var. Demek tamam. ki üç kere de ağaç kesilince iyi oluyor. Baltan sırtında ıslık çalarak eve yürüyorsun. Orada birisi seni başka bir konuda ezmeye çalıştığında sen iyi ağaç kestiğini gördün ya o gün. Aldırmıyorsun bile. Diyorsun ki ben bugün kendime değerli olacak bir şey yaşattım. Eğer her gün ağaç kesmeye çıkarsan ormana ağaç kesmenin ustası ve ukalası oluyorsun. Yani artık diyorsun ki ben her şeyimi buradan besliyorum. İnsanlar o yüzden zaten rekabet sahalarından çıkmak istemezler. Çünkü oraya bir yatırım yapmıştır. Değerli hissediyordur kendini bununla. E, tabii doğru. Ama bu geçirgendir. Yani kendini bir konuda bile olsun iyi hisseden insan diğer konularda kolay kolay kendini küçük görmemeye başlar. Tamam o zaman içgüdü dedin, özdeğer dedin. Evet özdeğer. Şimdi içgüdü tarafını konuştuk Hı -hı. işte hayatta kalmak, Hı -hı. üremek. Diğer tarafta özdeğer rekabeti getirir. Bir de aşk. Ama insana duyulan aşk değil. Ya öyle olmalı. Şöyle aşk. Dedim ya rakibin sensin. Yasemin Yasemin'le savaşıyor. Yasemin Yasemin'i keşfetmek için. Yasemin kaygılarından arınmak için. Kendine yeni şeyler yaşatıp kendini tanıyor diyelim. Tamam mı? Ve ne oluyor? Gerçekten neye aşık olduğunu buluyor. Yani yaparken kendini kaybettiği şeyi buluyor. İnşallah. Bence bulmuşsun da çoğunu yani. Bunu buluyor, bununla mümkün olduğu kadar hemhal olmak istiyor, bununla çok vakit geçirmek istiyor. Bir anda bunu rekabet olarak görüp bunu çok iyi yapmaya çalışan diğer insanların on adım önüne geçiyor. Çünkü Yasemin Yasemin'i buldu. Yani hı hı. anladın mı? Ya Onun için aslında mesela bazen böyle benim yaptığım şey işte başkaları kopyalıyor gibi böyle bir... Hı. ...insanlar sıkıntıda olabiliyorlar ya, evet. hani yapıl çünkü iyi bir şey yaptığın zaman aslında taklitlerin çıkabiliyor. Evet. Ama gerçekten sen o iyi olan şeyi özünden içinden gelerek yapıyorsan aslında evet. başkalarının onu seni taklit ediyor olmasını Sallamıyorsun önemsemiyorsun. Sallamıyorsun ki işte o kim? Geriye değil ileri bakan adam oluyorsun. Evet. Bu sefer diyorsun ki ya ben bunu çok daha fazla yapayım, çok daha çeşitli yapayım, çok insan görsün. Hatta taklidi bile takdir kabul ediyorsun tamam mı? Bir yerden sonra ve yenilmez oluyorsun. Neden? Çünkü sen seni icra ederken bütün melekelerin, bütün becerilerin devreye giriyor. Ve sen rekabete Kendini çok hazırlamış birini yeniyorsun. Ama fark etmeden. Sen sadece kendi aşık olduğun şeyi yapmakla meşgulsün o Bunu yaptığında rekabette öne çıkıp hala insanlar tarafından alkışlanabiliyorsun, değer görüyorsun, kendinde takdir ediyorsun ama bunu keyfine yapıyorsun. Dolayısıyla rekabet dışarıdan bakanın sana giydirdiği bir şey oluyor. Yani diyor ki bu adamı kimse yenemez. İyi de adamın kimseyi yenme derdi yok ki. Adam kendiyle meşgul. Dolayısıyla kendine çevirdiğin rekabet, kendi aşık olduğun şeyi bulduğun rekabet ve bunu yapmaya emek verdiğin rekabet garanti bir başarı demek. Ama rekabet gibi bakmıyor ona yaşıyor. dışarıdaki buna rekabet. Dışarıdaki diyor. tamam. Çünkü dışarıdaki diyor ki ya Yasemin ne kadar güzel şarkı söylüyor diyor tamam mı? Yasemin'in senden iyi şarkı söylemek gibi bir derdi yok ki Yasemin şarkı söylemeyi seviyor Onun ve bunun için eğitim alıyor, söylemek. bunun için dünyayı dolaşıyor, bunun için değişik müzikleri deniyor, insanlarla tanışıyor. Sen diyorsun ki ben de böyle yapmalıyım bak. Yasemin yapmalıyım demiyor, sen diyorsun. Senin gözünde Yasemin bir rakip. Yasemin'in gözünde o aslında değil. metal mık mıknatıs. Sen evet. metal parçası olduğun için ona çekiliyorsun. Aynen öyle. Ve ne oluyor? Böyle olduğu için sen başarıyı minimum enerjiyle elde ediyorsun. Sadece yaptığın şeye harcadığın enerjiyle mesela iyi bir şarkıcı oluyorsun. Ya sonucu başarılı. Yani sen başarılı olmaya çalışmıyorsun ama başarılı Aynen. olmuşken buluyorsun kendini Aynen. gibi. Ama sistem senin bu yaptığın şeyi rekabet olarak tanımlıyor. Çünkü kültürün başka bir algısı yok bu konuda. <laughs> evet. yani şunu diyemiyor sistem. <laughs> mesela bir şirkettesin ya da kendin bir iş yapıyorsun. Şarkı söylüyorsun, resim yapıyorsun. Sistem şunu diyemiyor. Ne kadar da güzel resim yaptı değil mi falan. Öyle bir şey yok ki. Hmm, bu yaptığı şu kalitede bir iş. Bu yaptığı şundan iyi. Hep bir kıyas evet. var. Bu yaptığı bu çağa çok uygun. Bu yaptığı atıyorum çok aslında neoklasik falan. Tamam mı? Bir şeyler diyor. Sen böyle diyorsun. Ben çiziyordum yani. hani. Evet. Dolayısıyla herkese tavsiyem şu. Arkadaşlar kendinizin yaparken çocukça keyif aldığınız şeyi bularak devam ettiğiniz ve buna emek harcadığınız takdirde rekabette çok önde oluyorsun o konuda ve bir konuda bile olsun demin konuştuk ya çok önde olursan diğer konulardaki geride kalmayı sallamıyorsun. Dolayısıyla canavarlaşmıyorsun. Ama bir şirkete girip kendin kendi iç rekabetini yaşayacağın hiçbir şey bulamadıysan rekabet konularını medyadan, sosyal medyadan, insanlardan ve şirketlerden devşirirsen ya da okuldan elinde sana ait olmayan bir şey için harcanan bir çaba ve diğer tarafta kendi o işe aşık olduğu için seni sürekli geçen insanlar oluyor. Yani aslında senin tek şansın ya korkunç bir bedel ödeyip sahte bir rekabete girmek veya zaten sen olan şeye doğru giderken iyi bir rakip olmak. Hepsi bu aslında. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.